Fikri mülkiyet hakları, inovasyonun ve girişimciliğin güvencesi. Fikri mülkiyet hakları, modern iş dünyasında inovasyonun ve yaratıcılığın korunmasını sağlayan temel bir kavramdır. Girişimciler için fikri mülkiyet haklarının ne olduğunu anlamak ve bu hakların önemini kavramak son derece önemlidir. Bu videoda fikri mülkiyet haklarının tanımı, önemi ve girişimciler için nasıl bir avantaj sağladığı ele alınacaktır. Fikri mülkiyet hakları, tanım ve türleri. Tanım, fikri mülkiyet hakları, yaratıcı düşüncenin ürünü olan fikirlerin, buluşların, tasarımların ve ticari markaların yasal olarak korunması ve sahiplenilmesini sağlayan haklardır. Türleri, patentler, telif hakları, ticari markalar, endüstriyel tasarımlar ve ticari sırlar gibi farklı türleri bulunmaktadır. Fikri mülkiyet haklarının önemi. İnovasyonu teşvik, fikri mülkiyet hakları, girişimcileri ve şirketleri inovatif çalışmalar yapmaya teşvik eder. İnovasyonun korunması, yeni ürünlerin ve hizmetlerin geliştirilmesini teşvik eder. Rekabet avantajı, fikri mülkiyet hakları, bir işletmeye rekabet avantajı sağlar. Özellikle benzersiz ürünler veya hizmetler sunan girişimciler, bu haklar sayesinde rakiplerinden ayrılabilir. Değer artışı, fikri mülkiyet hakları, bir işletmenin değerini artırır. Patentler, ticari markalar ve diğer haklar, işletmenin pazar değerini artırabilir ve yatırımcıların ilgisini çekebilir. Girişimciler için fikri mülkiyet haklarının önemi. İnovasyonun korunması, girişimciler, yaratıcı fikirlerini ve buluşlarını korumak için fikri mülkiyet haklarına başvurabilir. Bu haklar, girişimcilerin emeğinin ve yatırımının korunmasını sağlar. Yatırım çekiciliği, fikri mülkiyet haklarına sahip olan girişimciler, potansiyel yatırımcıların ilgisini çekebilir. Bu haklar, işletmenin değerini artırır ve yatırımcılara güven verir. Hukuki güvence, fikri mülkiyet hakları, girişimcilerin rekabetçi pazarda haklarını korumasına yardımcı olur. Patentler ve ticari markalar gibi haklar, hukuki bir zeminde işletmenin çıkarlarını savunmasına olanak tanır. Fikri mülkiyet haklarının uygulanması ve sonuçları. Başvuru ve kayıt süreci, girişimciler, fikri mülkiyet haklarına başvurmak için belirli bir süreç izlemelidir. Patent, tescil veya lisans başvuruları yapılabilir. Hakların ihlali durumunda, fikri mülkiyet haklarının ihlal edilmesi durumunda hukuki yollara başvurulabilir. Mahkeme kararlarıyla hakların korunması sağlanabilir. Sonuç. Fikri mülkiyet hakları, girişimcilerin inovasyon yapmalarını, rekabet avantajı elde etmelerini ve işletmelerini korumalarını sağlayan önemli bir araçtır.
Bu hakların doğru bir şekilde anlaşılması ve kullanılması, işletmelerin uzun vadeli başarısını etkileyebilir. Girişimciler, fikri mülkiyet haklarına yatırım yaparak işletmelerini güçlendirebilir ve büyüme potansiyellerini artırabilirler.